Evet, uzun zaman oldu video çekmeyeli. Yayın da yapmıyorum artık. Vaktim olmuyor böyle şeyler yapmaya. Şu anda düzgün bir tatil vakti bulabildik. Gördüğünüz gibi Tokyo istasyonundayız şu anda. Bilmeyenleriniz varsa burası Tokyo istasyonu. Şu tarafa doğru bakınca da tam önümüzde İmparatorluk Sarayı var. Bayağı meşhur bir yol burası. Hal böyle olunca buralarda da bayağı bir turist var. Daha çok işte Tokyo istasyonuna gelen giden turistler ve İmparatorluk Sarayı'nı görmeye gelen turistler. Şu önde gördüğünüz şeyde şey yapılacak burada. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Burada atletik bir şey yapılacak abi. Bilmiyorum tam ismini ama atletik bir şey yapılacak. O yüzden <laughs> bir şey bilmiyorum abi. Ciddi ciddi bir şey bilmiyorum. Ama evet o... Ha evet, World Athletic Championships. Evet, burada daha doğrusu işte burası bir parçası olacak. O şeyin. Yani olimpiyat gibi bir şey abi ya. Onun atletizm versiyonu. Hani koşma falan fişman. Anlatabiliyor muyum? Bu olaya fazla yakın değilim. Ama yani öyle şeyler de buralarda yapılıyor. Çünkü burası turistik bir yer ama çok da işlek değil. O yüzden yani bu tarz işler için hatta Tokyo Maratonu oluyor arada. Bu tüm yollar falan kapatılıyor. Tüm yollar kapatılıyor abi. Tokyo'daki neredeyse tüm merkezi yollar kapatılıyor ve İnsanlar Tokyo'da maraton yapıyor. Shinjuku'da başlıyor insanlar ve dolaşıyor dolaşıyor dolaşıyor. 5.5 miydi? 40 nokta bir şey miydi? Bilmiyorum kaç <laughs> kilometre unuttum. Ama işte tam burada finish line oluyor orada mesela. O tarz işlerde de buralar kullanılıyor. Yani gördüğünüz gibi burası bayağı modern bir yer Tokyo'da. Tabii her yer böyle değil. Tokyo'da mesela turistler nereye gider? Shinjuku, Shibuya, işte atıyorum Tokyo. Anlatabiliyor muyum? Böyle büyük yerlere gidiyor sadece. Lokal yerlere. İnsanlar bilmediğinden dolayı ve çoğunlukla hani gidince ne olacak? Gidince <laughs> yani şöyle gidince ne olacak yani bu temelinde bu. Çünkü turistik bir mekan değil o daha evlerin olduğu yerler. O yüzden genelde insanlar bura bok kokuyor ya. Niye bura bok kokuyor oğlum? Tuvalet de değil bak bu. Tuvalet mi diye şey ettim ama tuvalet de değil. Allah Allah. Neyse. Turistik yerlere gidiyor insan, turistler yani. Normal bir şey olarak. Genelde kimse kırsalı göstermez. Kırsal demeyeyim de yani Tokyo içinde amına koyayım. Atıyorum İstanbul'da Bağcılar'ı kimse hani hiçbir turist gezmez, anlatabiliyor muyum? Niye gezsin? Kim niye gezsin yani, anlatabiliyor muyum? Görülecek bir şey de yok. Gezilecek bir şey de yok oralarda diye düşünülür. Ya tabii Tokyo'da pek Bağcılar gibi bir yer yok yani de. Hani böyle tehlikeli, gettolaşmış yerler fazla değil. Var tabii de gene çok fazla değil. Daha çok şehir dışında oluyorlar onlar. Tokyo'nun işte atıyorum Saitama biliyorsunuz yakında hani haberleri izleyen falanlar bilirler. İşte Warabi Kawaguchi olaylarını. İşte o taraflar mesela atıyorum. Veya Chiba, Yokohama bu taraflarda. Kawasaki. Kawasaki mesela bayağı ünlüdür bu konularda. Gettolaşma konusunda. Ama yine tabii Bağcılar kadar kötü değil yani. Yürürken 50 kuruş ver. Şu anda 50 kuruş bile değildir yani. 50 lira vertirek diye götünü bıçaklamaz kimse. Ama gece yürümek tehlikeli olur oralarda.
Öyle yerler yani. Yani kimse ya burada abi Tokyo cidden hani internette çok görülüyor böyle. Hani trenlerde işte kadınların götünü elliyor. İşte kadınlar için çok tehlikeli. İşte gece kimse. Şimdi takipleştiğimiz bir hanımefendi var Tokyo'da yaşayan. Elif in Tokyo isminde bir hanımefendi var. O Twitter'a şey attı abi. İşte Tokyo'da gece sokaklarında yürümek vesaire bu tarz işte bir tweet attı. Ya abi bunu linçlediler anasını satayım. <laughs> Ya ne diyorsun, Tokyo çok tehlikeli işte, hani Japonya çok tehlikeli şeyler. <coughs> Buralar bayağı gürültülü, sesim de çıkmıyor. Neyse. Tokyo çok gürültülü. Gürültülü diyorum, kafam karıştı. Tokyo çok tehlikeli. Abi bunun yani kadının gece yürümesiyle ne alakası var birincisi? Gece gayet de yürünebilen bir ülke çünkü. <laughs> Bu bir gerçek. Yani bunu söylediğim zaman sen erkeksin anlamazsın dediler. Ya Japon'a bunu der misin ya? Sen adama sorsan Japonya geldin mi? Yok, gelmemiş. Ama Wikipedia'da görmüş ya da gazetede, haberlerde görmüş. Ya adam Japon'a ders veriyor Japonya hakkında ya. Sen erkeksin anlamazsın ne demek? <laughs> Japonya çok yanlış tanıtılan bir ülke. Hatta gördünüz geçenlerde 140 Journos bir video yayınladı. Uzak Doğu sorunu. O tarz isimde bir video paylaşıldı. Evet, bu Kawaguchi'deki belli bir ırka mezhep olduklarını, yani Kürt diyeyim amına koyayım, ben bu kadar şey dolandırmaya gerek yok abi. Bunlar burada Kawaguchi'de bayağı bir sıkıntı yaratıyor abi. Bunlar buraya illegal bir şekilde, kaçak göçek bir şekilde geliyorlar. Ve burada yerleşiyorlar. Ve kaçak geldikleri yetmiyormuş gibi bazıları sıkıntı yaratıyor burada. Hani haberleri izleyenler hatırlar. Bunlar Japonya'da Nevruz kutlayacağız diye işte terörist başı Apo, <laughs> terörist başı orospu çocuğu Apo'nun fotoğrafını bastırmışlar bir bayrağa, bir paçavraya. Ve bunu asıp asıp şey diyorlar, halay çekiyorlar orada. Ve hatta orada işte YPG, PKK bu tarz kuruluşların flamaları, paçavralarını asıp orada halay çekiyorlar ve Diyorlar ki biz zararsızız. Biz mazlumuz. Kardeşim <laughs> bir kere kaçak geliyorsun buraya. İkincisi burada hani abi sadece hani bu tarz terör eylemi yapsam kimsenin umurunda olmaz. Burası Japonya. Yani yalan söylememek lazım. Hiç kimsenin bir bilgisi yok bu konuda. Anlatabiliyor muyum? Kimsenin bir bilgisi yok. Kimse bilmiyor. Yani buraya gelip sorsan hani Kürt ne, Türk ne, hani hiç kimse bir şey bilemez. Anlatabiliyor muyum? O yüzden oraya Öcalan'ın şeyini assan da yani anlatabiliyor muyum? O piçin flamasını assan gene kimse bir şey demez. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bilgisizler. Ama bu insanlar bir şekilde rahatsız olmuşlar. Acaba neden? Abi parkta Türkçe buraya işemeyin yazısı var. Niye Türkçe? Bunlar çünkü yani Türkiye'den gelen insanlar ve genelde Kürtçe falan da bilmiyorlar. O yüzden genelde Türkçe konuşuyorlar. Hani dilleri yasaklandı yani, anlatabiliyor muyum? Ve bu şekilde adamlar abi parkta buraya işemeyin yazısı var. Buraya çöplerinizi düzgün atın yazısı var. Anlatabiliyor muyum? Yani belli ki ya orada o kadar çok hani yabancı yaşıyor ki ya Kürtler sadece 2000 kişi. Ya sadece 2000 kişi bunu yazdırabiliyor oraya. Yani anlatabiliyor muyum? O şeyi düşünün yani. Orada yarattıkları sıkıntıyı düşünün. Ama yok, bunlar mazlum olmayı, bunlar mağdur olmayı seçtiler. Hani yok düzeleceğiz, hani aramızda kötüler var ama bunları beraber halledelim demek yerine bu insanlar yok biz mağduruz, hani Türkiye'de biz zulüm görüyoruz. Biz kaçtık Türkiye'den. Kaçtığımız için de yani Türkiye'den kaçıp geldik buraya ve burada bile ırkçılık görüyoruz. Hani Kürtler işte her yerde mağdur. Bu tarz bir izlenim bırakıyor belgesel. Yani gidin izleyin demeyeceğim çünkü yani <laughs> anlatabiliyor muyum? Bir izleme bile kazandırmak istemiyorum videoya. O derece bir yani bir abi bir iftiradır bu yani. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Aga kimse sizi Japonya'ya davet etmedi birincisi. Ya bu en önemlisi hatta. Kimse Japonya'ya sizi davet etmedi. Kimse sizi Japonya'da yaşamaya zorlamıyor. Eğer burası faşist, ırkçı, hani sizin dediğiniz gibi sırf Kürt olduğunuz için böyle şeyler yapan bir ülke ise yani üzgünüm ama yapılabilecek bir şey yok. Başka bir ülkeye taşınmanız gerekiyor. Atıyorum İsviçre, atıyorum Almanya. Hani buralar size o kadar çok fon sağlıyor bu tarz konularda. Güzel bir şekilde fonluyorlar yani. Madem öyle oraya gidin abi. Anlatabiliyor muyum? Oraya gidin, orada yaşayın. Orada ırkçılık yoktur. <laughs> Bunu derken bile gülüyorum yani. Orada ırkçılık yoktur hani wink wink. Yani gittiğiniz topluma ayak uyduramayacaksanız yurt dışına gitmeyin. Anlatabiliyor muyum? Ha, gitmek zorundaysanız da yakın. Yakın bir yere gidin. Hani kültürel olarak yakın bir yere gidin ki yabancılık çekmeyin bu şekilde. Ya bu yurt dışından çıkacak olan insanlara genel olarak söylüyorum. Hani adapte edebilme, adapte olmak istemiyorsanız ya ülkenize <laughs> dönmek zorundasınızdır. Yani şey için abi, ikimiz için de hani hem senin için hem bu Japonya için de iyi değil. Hani anlatabiliyor muyum? Kendin için de geri dönmen gerekir. Yani niye olmak istemediğin yerde duruyorsun ki? Değil mi? Tamam anladık. Çeşitli sebeplerin var. Burada kalmak zorundasın. O zaman buraya adapte olman gerekiyor abi. Burası Japonya. Hani kültürel olarak size çok uzak bir ülke. Yani Türkiye'de zaten kilometre olarak da uzak bir yer. Ama kültürel olarak çok çok uzak bir ülke. Alışması çok zor. Tamam mı? Yani böyle bir ülkeye geliyorsanız da mental olarak hazırlıklı olmanız gerekiyor. Adapte olmanız gerekiyor abi. Bu ülke öyle bir ülke maalesef. Hani kurallara uyduğun sürece kimsenin kimseden kimseye bir eyvallahı olmuyor abi. Yani ama yani birazcık dışına çıktın mıydı hemen üstüne çöküyorlar. Niye bunu yaptın, niye böyle yaptın diye. Burası böyle bir ülke. Hani yasalara uyman gerekiyor. Hani çok baskı var toplumda zaten. Ha, bu iyi bir şey mi?
Bazen iyi, bazen kötü bence. Burada mesela yerlerde çok az çöp olmasının sebebi bu zaten. Hani insanlar şey düşünüyor. Birincisi zaten eğitim olarak, bunu bir görgü kuralı olarak gördükleri için hani yere çöp atmama olayı, ya sigara, izmariti vesaire bu tarz şeyleri atmama bir görgü kuralı olarak düşünülüyor. İkincisi de başka insanlar, yani her yerde insan var zaten değil mi? Başka insanlar ne düşünür? Hani bu tarz bir korku da oluyor genelde. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde baskıcı bir toplum Japonya zaten. Yani buna adapte olunamıyorsa maalesef burada yaşamak size uygun değil. Tamam mı? Abi beğenmiyorsanız siktirin gidin. Bu kadar basit dostum yani. Kimse buraya zorlamıyor abi. Hani kimse seni kafana şeyine yani silah dayayıp şey demiyor ki oğlum. Japonya'da yaşayacaksın, Japonya'ya çıkarsan, dışına çıkarsan beynini parçalarım. Kimse demiyor böyle bir şey. Abi yani zulüm görüyorsan, gördüğünü düşünüyorsan kusura bakma, siktir git yani. <laughs> Bir Japon olarak benim düşüncem. Bu belgeseli izledikten sonra benim düşüncem bu. Tamam mı? Evet, geldik. Konuştuk, konuştuk, konuştuk. Yürüdük tren yolunun şeyine doğru. Buralar nerede acaba? Bu ne abi? Ciao yazıyor abi. Bakayım. İtalyan restoranda pizza vesaire satılan bir yer. Şöyle buralarda yani genelde abi Shinjuku, Shibuya bu taraflar daha çok böyle eğlence merkezli, eğlence odaklı yerler oluyor. Buralarda daha çok ofis yerleri olduğu için hani çok böyle şey yok. Şeydir. Eğlence mekanları fazla yok. Ha bak şu köprünün altında güzel bir dükkan. Şu şekil. Bu tarz yerler izakaya deniliyor abi. <clears throat> Burada işte alkol vesaire içiliyor. Ha bak izakaya. Bu da bir izakaya türü. Genelde geceleri daha işlek oluyorlar. Tabii bu taraftan yürüyemem ya. İstasyona doğru gidiyorum şu anda.
Ki zaten bugünkü vlog biraz kısa olacak. Bu hani biraz geri dönmek için, biraz kendimi toparlamak için, hani editlere, video çekmeye, hani alışmak için çektiğim bir şey. Çektiğim bir vlog. O yüzden fazla uzun olmayacak. Kısa, hani içimdeki düşüncelerimi falan döktüğüm bir video olacak. Ki oluyor zaten. Ciddi söylüyorum ben bu abi Japonya'da var yani. Tüm yabancıları istemeyen, ülkede hiçbir yabancı istemeyen bir ırkçı diyebileceğimiz bir nüfus da var. Hani ama ben onlardan değilim. Sadece buraya ayak uyduramayan, burada yaşamayı, hani dünyanın her yerinde abi yaşamak bazen zordur, bazen çiledir. Ama buradaki hani sıkı baskı, kurallara uymak vesaire, hani bunları başaramıyorsanız abi, yani toplum kurallarına uyamıyorsanız burada hani yaşamanın bir sebebi yok. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten söylüyorum. Sizin için bir stres yani. Ki zaten hayata bir kere geliyorsunuz. Bu dünyaya sadece bir kere geliyorsunuz. Onu da heba etmeye bence hiç gerek yok. En güzel hayatınızı yaşayın. <clears throat> En güzel yerde en güzel hayatınızı yaşayın. Yani Almanya olur. Eğer oğlum Türkiye'de zulüm görüyorlarmış. Ya bunu ben gram inanmıyorum. Ama eğer öyle düşünüyorsanız gidin Almanya'ya, gidin başka bir yere. Hani Japonya'da da zulüm görüp burada mağdur olacağınıza başka yerlere giderseniz yani hem sizin için hem Japonya için, anlatabiliyor muyum? Daha güzel olacaktır. Benim düşüncem bu. Hani adapte <laughs> olamayanlar burada kalmalarına gerek olmadıklarını düşünüyorum. Adapte olamayan insanların. Ama olabilenlerse baş tacımız bence. Ki zaten Japonya azalan nüfusuyla vesaire hani insan gücüne, yani beyinlere, farklı düşüncelere ihtiyacı olan bir ülke bence. O yüzden ben bu konuda hani yabancılar konusunda kötü bir şey düşünmüyorum. Eğer adapte olabileceklerse.
Evet. Bu kadar benim söylemek istediklerim. Yürüyoruz şu anda. Şu yandaki şeyler çok güzel ya bak. Buralar bayağı eski hani. Çünkü tren yolu, bu yukarıdaki yollar mesela 120-150 yıl önce yapıldı. Hatta bazıları 200 yıl önce vesaire yapıldı. O yüzden buradaki taşlardan yani çoğu restore edilmiştir ama bazıları eski olabilir. Zaten yapı olarak eski yani bayağı şey duruyorlar. Eski duruyorlar. Ama bak teppanyaki bu buralarda güzel bak. Bayağı turistler tarafından sevilen şeyler ya teppanyaki vesaire. Tabii çünkü normalde <laughs> normal Japonlar böyle şeyler yemiyor abi ya. Oğlum pahalı bayağı. Teppanyaki işi bayağı pahalı. O yüzden çoğu insanlar yemiyor. Ama bu aralar Japon yeni dolar karşısında değer kaybettiği için yabancılar için daha şey oldular. Japonya daha uygun bir ülke haline geldi. Türkiye'den de bayağı bir şey geliyor. Turist geliyor. Benim bildiğim kadarıyla. Çünkü vize yok hani. Vizesiz ülkeye girebiliyorsunuz turist olarak. Bu sebepten dolayı da. Evet arkadaşlar. O zaman hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu kısa bir video olacak. Bu bir alıştırma. Hani kendimi kameraya ve şeye alıştırma videosu. Editlere vesaire alıştırma videosu. O yüzden biraz kısa tutacağım. Haliyle yani. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeseniz de yapacak bir şey yok. İleriki videolarımda umarım beğendirebilirim size. Neyse, bugünlük burada görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Esen kalın. Bay bay.